Ayhan.
Hı.
Ah, karnım iyice büyüdü. Konu komşu şüphelenmeye başladı biliyor musun?
Normal.
Bu ay kız mı erkek mi olduğunu öğrenebileceğiz. Sen ne olmasını istersin?
Hiç fark etmez.
Ayhan, bir an önce evlenmemiz lazım. Allah'tan abimler burada yok. Var ya, yoksa ikimizi de yaşatmaz. Ayhan, beni duyuyor musun sen?
Dinliyorum ya. Tamam, evleneceğiz. Ben işlemleri başlatıyorum.
Sahi mi?
Herhalde.
Ben de artık beni sevmemeye başladın sandım. Kim ki bu? Ah. Alo? Erkan? Ne haber, nasılsınız? E, iyiyim ben de, ne yapayım, iş bakıyorum işte buralarda. Buraya mı? Ee, yani şey, tabii canım gelebilirsin, ne demek? Ne zaman? Yarın mı? Ee, tamam, yani bu durumda akşam da burada olacaksın. Tamam tamam, bekliyorum. Ee, yengeme, abime selam, çocukları da yerime öp, tamam mı? Hadi görüşürüz. Kardeşim Erkan, yanında kalmaya geliyor.